Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen arkadaşlar. Block Wars'ın birinci bölümünde karşınızdayım, yanımda Samet var. Hoş geldin Samet.
Hoş bulduk Alperen.
Allah belanı, aşağı düştüm. Neyse. Arkadaşlar Block Wars'ın nasıl bir şey olduğunu anlatacağım ilk önce. Bir dakika şöyle koyamıyoruz Allah. Ha, şöyle.
Adamın üstüne koymaya çalışırsan tabi koyamazsın. <laughs>
Heh, tamam. Arkadaşlar adam var lan. Aynen köylü varmış.
Evet.
Arkadaşlar Block Wars'ın amacı şu. Arkadaşlar her iki tane takım var. Biri blue, biri red. Arkadaşlar bu takımlar, bu iki takımda bir tane yün var. Bize build süresi veriyor. Bu build süresinde arkadaşlar yumurtayı kaplayacağız. Ay, yünü kaplayacağız arkadaşlar. Elimizdeki bloklarla koruyacağız işte.
Aynen.
Sonra kit seçiyorsunuz arkadaşlar. Değişik kitler var işte. Mesela benim şu an kitim Warrior diye bir kit. Yani bana göre en iyisi o. Sonra arkadaşlar build süresi bitince bizi işte ben Warrior kitini seçtiğim için bize kılıç, bana kılıç verecek. Karşı takıma gidip onların yününü kırıp bizim takımdaki yüne getirmemiz gerekiyor. Ya ama yani o da yani kolay bir şey değil. O yüzden bize uzun bir süre veriyor. 5 dakika falan veriyor sanırım.
Aynen.
Eğer arkadaşlar diyelim ha bir de ölünce 10 saniye bekletiyor bize.
Evet Alperen, bu map güzel ama değil mi?
Aynen, bu benim en sevdiğim map'lerden biri.
Aynen, benim de. Ben bu map'i çok seviyorum.
Ben her yere blok koyuyorum şu an. 14 tane kaldı. Onunla da şöyle bir şeyler yapacağım. Ya bir tane adam
Ben tüm bloklarımı koydum. Başlasın da bir an önce.
ne başla. Ne anlamadım ama boşver. Arkadaşlar sonra bu
Ya ben tüm bloklarımı koydum diyorum. Başlasın bir an önce.
13 saniye var. Başlıyor.
Arkandayım.
Fotoğraf çektim. Ha başladı.
<laughs>
Bak bu yolu ben yaptım orada ilişki yolunu.
İyi.
Yani ben yapmasam yani bizim takım yani hiç yapmayacaktı yani.
Biz de kulenin etrafına şey yaptık.
Kule.
İşte ya şey var ya. Kule diyorum.
Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Hemen video durdum. Devam ediyoruz arkadaşlar. 2 dakika video durdurmak zorunda kaldım. Şey yere düştü de mikrofon yani kulaklık yere düştü. Şöyle geçelim. Ha. Ne oldu?
Sen neredesin diyorum. Bizim orada mısın?
Ben şimdi bizim oraya şimdi karşı takımın base'ine gidiyorum.
Ha, tamam.
Bir de bu map'te şey ya karşı takıma yani giderken şöyle daha rahat yani. Gidiş daha serbest diyeyim.
Ama aralıklar daha uzun.
Mesafe.
Biz onların base'indeyiz. Kıracağız şimdi. Aa düştüm.
Ya.
Ana zıplayamadım. Arkadaşlar bir de ölünce işte böyle 10 saniye bekletiyor. Onu demiştim yani tanımıyorum. Ha bir de arkadaşlar videoyu beğenip abone olursanız bu Block Wars'ın devamı gelecek arkadaşlar. Ve arkadaşlar beni de çok mutlu edersiniz yani videoyu beğenip abone olursanız. Samet'in kanalının linki de aşağıda var.
Aynen arkadaşlar. Benim kanalımın adı da Samet Emmi. Benim kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hadi. Aman abi öldürdük adamı.
Allah düştüm bak. Neyse şurada yerde ya ben yerdeki okları topluyorum ya. Ya işimize yarıyor.
İyi.
Siz bizi o zaman nasıl öldürürsünüz?
<laughs>
Sizi pislikler. Sizi cani herifler.
Bu takım hep atak oynuyor lan. Hiç defansta duran yok.
Tamam. Samet.
Efendim?
Sana içeriden ses geliyor mu?
Yo.
Hı, tamam.
Oha adam nereden ok attı?
Olabilir. Evet onların base'indeyim ben şu an. Kırıyorum. Aa arkana geldi. Aa. Aa düştüm. Düşürdü. Bir tane Türk var ha. Evet.
Bir tane mi sadece lan?
Bilmiyorum ki. Türk müsün? Türk müsün yazdım ama. Dur içimden çık. Aa arkandayım ha.
Bakayım.
Aa Türkmüş. Video.
Bak adam buradan geliyor gördüm.
O. Beğendim video. Az. Bir dakika ben kırmızı takım mıyım?
Evet.
Ama bizim takım bana ok attı.
Yok be. Kafam.
Yok lan yandan atmışlar. Vallahi canım iki halim kaldı. Bir de bunun bir de niye bilmiyorum ama blok varsa canım hemen yenileniyor. Aa düşmedi. Hadi düş. Abi gözünü seveyim düş. Düşmedi. Aa kim vurdu lan bana? Bana. Tamam GG o.
Adam kırıyor lan bizim yeri. Heh, öldürdüm.
Tamam sen de öleceksin abi. Abi uğraşma abi. Abi uğraşma sen. Aa öldü. Ölmedi. Bir dakika şöyle Türkler videodayım yazayım. Türkler videodayım yazdım.
Şöyle yanına geçeyim. Nasıl bizim şeye bir tane blok koysa da kıracak.
Heh, adamı öldürdüm.
Aa, ok attı biri. Kim attı? Aa, Blue. Blue bizim base'te ha. Lan ben nasıl geçeceğim? Ölerek geçeceğim şimdi var ya. Abi gözünü seveyim, tutamadım. Yalnız Blue bizi kırıyor mu la?
Alper sen bizim base'te misin?
Yok, ben şu an öldüm.
Ha tamam.
Arkandayım şu an ben senin.
Gördüm.
Allah tutuyorum var ya, düşüyorum valla.
<clears throat> Çok zor ya, alamıyoruz.
Aa, Blue var, Blue var, Blue var.
Blue mu var?
Aynen.
Gördüm.
Abi gözünü seveyim, niye bu kadar okçulum kötü lan benim? Aa, vurdum. Bir tane. Gidip ben o Blue'ya uyuz oldum be. Abi niye benim okçuluğum bu kadar kötü la? Neyse, adamın okları zaten şimdi boşuna gidecek. Oha, o hacker mı lan? Lan. Lan o bana vurduğu için pişman olacak.
Aşağı düştüm ya. Tam kırıyordum. Kırmaya başlayacaktım.
Ana vuruyor. Oha, hacker. Adamın ne kadar fazla vurduğunu gördün mü? Kırıyor kırıyor, bize kırıyor, bizi kırıyor.
Kim
Dalın kırıyor. Koştu oğlum, kırıyor adam. Ölmüş mü acaba?
gidiyor?
Bakın tam ölmüş.
Ölmüş.
Yandan bir bakalım diyeceğim ama. Lan çıkamadım. Yani şuradan şöyle. Bunu kim yaptı la? Blue'lar yapmış. Yanda yanda. Yandan geçtiler, yandan geçtiler, kıracaklar. Yana geçin. Oğlum bloklar gidecek şimdi, bloklar gidecek. Bloklar gitti. Bizi kırıyorlar.
Bloklar gitti lan.
Kırıyorlar, kırıyorlar.
Koş.
Kırdılar.
Bizimkiler de mal gibi bakıyor.
Abi ben düştüm, ben düştüm. Kırıyorlar abi, kırıyorlar bizi. Ben düştüm. Ha bir de arkadaşlar işte böyle yani 0-0 kalınca böyle oluyor. Lan kırdı kırdı kırdı. Vallahi kırdı, vallahi kırdı. Abi düşürün şunu. Öldürün ya, bir şey yapın. Ha tamam, öldürdüm tamam.
Heh.
Ben hemen gidiyorum, ben hemen gidiyorum. Samet gel, hemen gidelim.
Aynen ben koşa koşa gidiyorum.
Abi go.
Ben soldan gittim ama.
Adamlar fena savunuyor lan.
Aynen. Ben onların base'indeyim.
Kaç tane adam var önlerinde.
Aynen lan, ben onların base'indeyim.
Oha! Oha!
Ben de geldim, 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 ben de geldim.
4 kişi saldırdı, ikisini aldım lan aradan.
Aa, düştüm. Ya Samet niye içime giriyorsun abi?
Ben senin içine girmedim.
Ya içime girdin. Ben de orada düştüm.
Ben değilim oğlum.
İki kişiyi öldürdüm ama.
Ben ölüydüm lan.
Ölü müydün? Ben seni gördüm ama. Neyse başkasını görmüşümdür. Yalnız bizim base'e gidiyor adam. Bizim base'e gidiyor.
Tutuyorum ben onu.
Ha tamam.
Ben buradayım. Öldürdüm.
Öldürdün mü?
Öldürdüm.
Öldürdüm diyorsan. Aa, bizim adam almış, bizim adam almış.
Ha, bizim adam getiriyor. Hadi salak, inşallah düşmez lan bu salak.
Bitir lan.
Bitir lan mal. Ne yapıyor lan bu?
Bitir lan video. Lan. Öleceğim. Mal.
Ya Alperen bu ne yapıyor?
Abi bitirdik, GG.
GG.
Allah.
Tebrik ediyoruz Alperen seni. Takıma alkış.
Neyse. Arkadaşlar daha çok böyle block wars videosu istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Samet bir şey diyecek misin?
Yani videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.